Faturalara ve gıda fiyatlarına arka arkaya gelen zamların yankıları devam ederken T B M M'de vekillere hizmet veren lokantadaki yeme içme fiyatlarının enflasyon oranına göre bir hayli düşük olması dikkat çekti. Türkiye'de dolar kurundaki dalgalanmanın ardından enflasyon verileri de ciddi seviyelere ulaştı. Enflasyonun en fazla hissedildiği alan ise gıda oldu. Özellikle ayçiçek yağı ve sebze fiyatlarına büyük bir zam yapıldı. Hal böyleyken maaşları nedeniyle sık sık gündem olan milletvekillerinin yemek yediği meclis lokantasının fiyatları da bir kez daha tartışılmaya başlandı. Dışarıda porsiyonu elli ila altmış lira arasında değişen et ürünlerinin mecliste düşük fiyata satılması eleştirileri de beraberinde getirdi. Tartışmalar devam ederken meclis lokantasının fiyat listesi de çok geçmeden ortaya çıktı. Buna göre T B M M Eğitim ve Sosyal Tesisinde Adana kebap on sekiz T L'den, büyük ayran ise iki T L beş kuruştan satışa çıkarıldı. İki porsiyon ciğer şiş ızgaranın kırk altı T L olduğu meclis lokantasında on iki bardak çayın toplamda on sekiz T L'den satılması da dikkat çekti. Meclis lokantasında yemeklerin yanı sıra tatlılarda da ciddi bir ucuzluk olduğu görüldü. Dışarıda kasesi en az on beş ila yirmi T L'den satışa sunulan fırın sütlacın tanesine dört T L fiyat biçildi. Kutu içeceklerin de yarı fiyatına satıldığı meclis lokantasında, dışarıda hayli pahalı olduğu bilinen kuzu şişe de yirmi iki T L fiyat biçildi. Meclis lokantasında kesildiği belirtilen fişteki toplam fiyat da çekti. Buna göre yemek masasını donatan bir milletvekili, tüm bu masraflar için iki yüz elli beş T L ödemiş oldu. Ayrıca ünlü komedyen Şahan Gökbakar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim ve Sosyal Tesisi'nin lokantasında ödenen bir yemek faturasını sosyal medya hesabından yayınladı. Adisyondaki fiyatlara tepki gösteren Gökbakar, bu gerçek mi? Yani siz mecliste gerçekten iki nokta beş liraya çorba içip, on sekiz liraya kebap yiyip, üstüne dört liraya sütlaç mı yiyorsunuz, ifadelerini kullandı.